İstanbul'un ortasında arka arkaya silahlı çatışma oluyor ama hiç kimse görmüyor, duymuyor ve bilmiyor. Bu dosyayı da faili meçhullere eklemek sinir bozucu. Oysa birileri bildiklerini söyleme cesaretini gösterse her şey çözülürdü. Ama nerede o adamlar? Herkes korkak.
Bunun korkaklıkla veya cesaretle ilgisi yok. Oyunun kuralını bozmayı kimse istemez.
Bu da son olayın raporu. Şu depodaki çatışmanın.
Bu adamla ilgili her şeyi araştırmanı istiyorum. İşlediği suçlar, çalıştığı adamlar, gittiği yerler, ne bulabiliyorsan.
Bu defa bir şey yakaladık ha?
İşe yarar bir şeyler buldun mu?
Buldum. Öğrendiğimde ben de çok şaşırdım. Sonuçlar kesin. Silah seri numaralarına baksana. Nazlı'yı vuran silahla aynı.
Yani Nazlı'yı öldüren silah bu Eyüp denen adama ait, öyle mi?
Öyle. Belasını bulmuş işte.
Nazlı kendine gel. Aç gözlerini Nazlı. Yardım edin! Nazlı, Nazlı kendine gel. Aç gözlerini Nazlı. Yardım edin! Nazlı. Nazlı hayır. Hayır!
Basit bir tetikçiymiş. Şimdiye kadar hep yanlış adamın peşinden gitmişim. Zaman kaybetmişim.
Yanlış adamın mı? Kimin?
Bu kadar da yanılmış olamam. Olamam.
Bana böyle sessizce yaklaşmak senin için fazlasıyla tehlikeli.
Biz zaten birbirimiz için tehlikeliyiz.
Yine ne istiyorsun?
Senden bir şey istemiyorum. Ama yakında sen benden merhamet isteyeceksin.
Senin saçmalıklarınla uğraşacak vaktim yok.
Senin ve Süleyman Çesen'in bir adamı öldürülmüş. Adı Eyüp.
Başsağlığı mı dilemeye geldin?
Hayır. Nazlı'yı vuran silah adamınızın silahı çıktı. O köpek hak ettiğini buldu. Şimdi sıra sizde. Yakında cezanızı bulacaksınız.
Elinden geleni ardına koyma o zaman.
Allah kahretsin.
Siz benim sahip olduğum tek ailesiniz. Yaptığınız her şey için teşekkür ederim.
Sen bizim oğlumuzsun. Teşekküre gerek yok. Senin mutlu olduğunu görmek bizim için yeterli. Bu ne?
Bu benim biriktirdiğim paralar. Sizde durmasını istiyorum. Olur mu? Bana bir şey olursa rahat bir hayat yaşamanızı istiyorum.
Al bunu geri oğlum. Ne gerek var? Sana hiçbir şey olmaz.
Ne zaman ne olacağı belli olmaz Güray Baba. Eğer bu sizde kalırsa içim rahat eder. Lütfen baba. Lütfen.
Madem sen böyle rahat edeceksin, bizde dursun.
Fatoş anne nerede kaldı?
Ee, bu kadar zaman kahve yapılmaz. Kesin yanına yiyecek bir şeyler ayarlıyordur.
Hiç gerek yok. Kendini yormasın boş boşuna.
Dinlemez ki oğlum. Fatoş! Fatoş!
Beceriksizim. Hiçbir şey yapamıyorum. Her şeyi mahvediyorum.
Fatoş!
Fatoş anne.
Hiçbir şey beceremiyorum. Her şeyi mahvediyorum. Ben hiçbir şey beceremiyorum. İyi bir anne olamadım. Kızımı koruyamadım.
Gel anneciğim, gel.
Ali'yi de üzdüm.
Tamam.
Nazlı'mı da kaybettim. Ben beceriksizin tekiyim ben. Beceriksizim. Her şeyi mahvediyorum.
Yapma anne. Böyle konuşma ne olur. Sen çok iyi bir annesin. Hem Nazlı hem de benim için.
Öyle miyim sahiden?
Öylesin ya. Bu dünyadaki en iyi annelerden birisin sen.
<laughs>